Bundan tam 101 yıl önce tarihler 29 Ekim 1923'ü gösterirken Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti ilan etti. Atatürk'ün bizlere bıraktığı ebedi mirasın 101. yıl dönümü tüm yurtta olduğu gibi şu anda Fethiye'de de büyük bir coşkuyla kutlanıyor.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 101. yıldönümü, tüm Türkiye'de olduğu gibi Fethiye'de de coşkulu bir törenle kutlandı. Fethiye Şehir Statı'ndaki Cumhuriyet Bayramı'nın 101. yıldönümü töreninde 7'den 70'e herkes, ellerinde Türk bayraklarıyla Cumhuriyet Bayramı coşkusunu yaşadı. Fethiye halkının yoğun ilgi gösterdiği kutlama töreninde, öğrencilerin sunduğu birbirinden güzel gösteriler büyük alkış aldı. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Fethiye Kaymakamı İsmail Hakkı Ertaş yaptı.
Bu şerefli günün 101. yıl dönümünü coşkuyla kutluyoruz. Bu büyük mutluluğu sizlerle birlikte paylaşmanın gururu içerisindeyim. Cumhuriyet, milletimizin hürriyet ve istiklali uğruna sergilediği kararlı mücadelenin bir nişanesi, en kıymetli kazanımıdır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletinin topyekün kenetlenerek verdiği büyük varoluş mücadelesine hürriyeti uğruna canını hiçe sayan bir millete yakışan en doğru yönetim biçimi olan Cumhuriyeti, Türk milletinin tabiat ve şiarına en uygun idare Cumhuriyet idaresidir diyerek esas kılmış, bu vesileyle egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğunu bir kez daha dünyaya ilan etmiştir.
Cumhuriyet yalnızca bir yönetim değişikliği değil, şanlı tarihimizin en kapsamlı toplumsal ve değişim hareketidir. Cumhuriyet getirdiği yenilikleriyle bilime, akılcılığa, demokrasiye ve özgür düşünceye dayalı modern Türkiye'nin temellerini oluşturmuştur. Ülkemiz Cumhuriyet'ten bu yana ikinci yüzyıl olan Türkiye yüzyılında birçok alanda büyük mesafeler kat ederek muasır medeniyetler yerini almıştır. Cumhuriyet, Türk milletinin iradesini, aklını ve cesaretini temsil eder. Bizlere düşen en önemli görev bu değerleri yaşatmak, korumak ve daha ileriye taşımaktır. Bu sorumluluk bilinciyle Cumhuriyetimizin kazanımlarını korumak ve geliştirmek için atalarımızdan aldığımız ilham ve güçle hep birlikte çalışıyor, bağımsızlığımıza kasteden her türlü tehdidin karşısında kenetlenerek ve birlik beraberlik içinde duruyoruz. Sevgili gençler, gelecek nesillere daha güçlü bir Türkiye bırakmak için var gücümüzle mücadele ediyor. Fikri hür, vicdanı hür, milli ve manevi değerleri güçlü, Cumhuriyeti yaşatacak olan nesiller yetiştirerek geleceğe umutla bakıyoruz. Atalarımızdan aldığımız bu şanlı mirasa, onlara duyduğumuz minnetle sonsuza dek sahip çıkma sözü veriyoruz. Bu duygularla başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere vatanımız için canını feda eden aziz şehitlerimize rahmet, kahraman gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Büyük Cumhuriyet Destanı'nın 101. yılı kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun.
Ey Türk gençliği! Şimdi görev senin omuzlarındadır. Emaneti sen koruyacaksın.